Olacak. Biz bu tesislere sahip çıkıyoruz. Milletin, devletin parasıyla yapılmış bu yatırımın hakkını vermeye çalışıyoruz ve ülkenin kazanımına, ülke sporunun kazanımına buraları en iyi şekilde sunmak için çaba sarf ediyoruz. Çaba sarf etmeye devam edeceğiz. Kendisiyle de güzel bir görüşmemiz oldu. El dikimi top projemiz de çok ilgisini çekti. Özellikle kadınların bunu üretiyor olması. Kendisini de el dikimi top atölyesine, kadın kooperatifimizin üretim ortamına davet ettim. Geleceğine dair söz verdiler. İnşallah orada da yerinde atölyeyi ziyaret edeceğiz, kadınlarımızı ziyaret edeceğiz. Orada da o projenin tanıtım açısından da oldukça faydalı olacaktır. Teşekkür ediyorum. İnşallah çok daha güzel haberlerde, çok daha güzel ortamlarda birlikte olmak dileğiyle.